Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Realrambo. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz. Eğer daha fazla gelmek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an öndeyiz ve Kafa Topu iki oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben bunu birazcık oynadım. Oynadım ben oynadım oynadım bunları yaptım. Evet arkadaşlar, bunu bir çıkaralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yükseliyorlar. Bunları açınca alt seviyeyim. Arkadaşlar elmasım yüz elli üç. Bunlar bu şeyden paradan çok vardı, azaldı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kafa topu, kafa topu indirimi e, ücretsiz. Yani hemen indirebilirsiniz. Şöyle bakın. Bunu hatta yükselteyim ben. Ee, yükseltelim şöyle. Seviye iki. Yükseltmek istiyorum. Kalmadı iki elmas ver. Bir şey olmaz iki elmastan. Evet ve bu üç oluyor. bin beş yüz diyor. Altı elması da ver gitsin. Hadi bakalım, dördüncü level oldu. Arkadaşlar ben nedense bunu kullanıyorum. Bunlar daha iyi ama dördüncü level falan bu daha iyi. Ben bunu oynuyorum. Bakın arkadaşlar. Ve durun. Evet. Arkadaşlar dur bir daha göstereyim. Size. Arkadaşlar bu oyuna parayı <laughs> oyuna para yatıracak, bunları da alabiliyorsunuz. Bunun ikisi özel bu arada. Bakın arkadaşlar, bu nadir, bu da bu da. Yani bunlar çıkıyor nadir ama. Efsanevi, efsanevi, efsanevi. Arkadaşlar aynı Brawl Stars'taki gibi efsanevi falan filan. Nadir falan filan da var. Arkadaşlar bakın, bunun üstü de var. Yani şuralar var ya. Oralar da var. Altı. <laughs> Neyse. Gelip ben neyi göstereyim?
Ben neyi gösterecektim? Heh. Şimdi hatırladım. Arkadaşlar bakın. Bunu altı level yapınca böyle oluyormuş. Mesela buna da göstereyim. Mesela bu altı level olunca böyle oluyormuş. Kaç level bu şimdi? dört. Bu altı level olunca böyle oluyormuş. Neyse arkadaşlar şimdi bir maç girelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben birinciydim. Dördüncü oldum. Beşinci oldum bakın. Beşinci. Utku'yu geçeceğim arkadaşlar. Evet. Devam. Devam abi. Devam diyoruz ve başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada ama bunun burada bir enerjileri var. O biterse maça giremiyorsun. Ya o size bir tane içecek veriyor.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Neyse onu ben size sonra gösteririm. Söyleyelim.
Top yükseklik kazandı. İki oyuncu da maça dikkatli başladı. Süper güçle öne geçip çok hızlı bir gol.
Kardeş.
Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç geldi. Topu sürüyor. Havadan vuruş.
Ay arkadaşlar güzel vurmadım mı?
Ağları deldi.
Hadi be.
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Arkadaşlar ben bunu ben bunu nasıl?
Büyük kafa kullandı. Büyük kafa gol getirdi.
Gol. <laughs>
Gol getirdi. Gol.
Arkadaşlar bakın. Hayır, hayır, hayır ya.
Maalesef kendi kalesine gol attı. Şimdi top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Arkadaşlar nasıl ya?
Golü rakip kaleye atması gerek.
Nasıl ya?
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Arkadaşlar oyunun böyle bir saçmalığı var.
Ve, ve gol!
Bu arada arkadaşlar oyunun böyle bir saçmalığı var.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Arkadaşlar şuna bakın.
İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı.
Ben attım.
Maçta son düzlüğe girildi.
Arkadaşlar baksanıza ben vurmaya basıyorum, o zıplıyor.
Şansını üst taraftan... Allah'ım gol! Üstten gol peşinde. Gol geldi! Gol geldi!
Arkadaşlar ilk golü ben attım kendi kalemime. Gördünüz zaten.
Havadan vuruş. Kafasıyla topu kaleye, bu kez kafayla gol geldi.
Hadi bakayım.
Maçta son on saniye. Top ağlarda ve gol.
Aa! Bakın arkadaşlar istediğim zaman kullanmıyor.
Buzlama süper gücü geldi. Son saniyeler. Golü üstten arıyor. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Ama iyi ki ben yendim yani. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Saçma bir hareket yapıyor. Arkadaşlar bakmayın. Bakın.
Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Arkadaşlar. Şey, Bir şey yapmaya çalıştım da olmaz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir de bu. Arkadaşlar bu oyun internette bu arada. Yine interneti kapattım ama. Bakalım, evet. Bu gibi sıkıntılar yaşıyoruz. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi orada tam bir yere iki yüz olunca oradaki elmasları toplayabiliyorsunuz. Ve bu oyunda böyle turnuvalar da oluyor. Turnuvalara girip ve siz de şansınızı deneyip birinci olup böyle çekiliş ödülleri kazanabilirsiniz. Ödül topla diyoruz. Buradan ve elmaslar falan böyle topluyorsunuz. Ha bakın. Mesela yeni bir tane bir şey geldi. Güç geldi. Mesela ben artık büyük kafa kullanmak sahip oldum. Arkadaşlar bir dakika. Bakın. Ben artık büyük kafa kullanmak istiyorum ama ben bunu kullanmak istiyorum artık. Evet. Tabii ki de yükseltemiyoruz. Başlayalım. Oyuncularla bitince. Utkuyu geçeceğiz ve ben birinci oldum arkadaşlar. Bu arada klan da oluyor P U B G'de olduğu gibi. Arkadaşlar P U B G videosu da gelecek.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
İşte ben soğudum şu anda.
Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar.
Ne başarı dileme. <laughs> Neyse hadi başarılar başarılar.
Seyir zevki yüksek bir maç oluyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz zaten benim iki dakikada yani
Kafa vuruşuyla gol geldi. Oyuncu dondu.
karşımdaki de değil.
Bomba kullanıldı. Bomba iki tarafı birden bayılttı.
Hayır ya.
Akıl dolu bir vuruş. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Güzel bir kafa vuruşu. Allah ne verdiyse savunuyor. Kafayla attı. Gol kafasını büyüttü. İyi vurursa gol olur. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı.
Zaten iyi vuruyor.
Yukarıdan gol peşinde.
Hayır arkadaşlar ben elmasım ama.
İşte gol. Maç bol gollü başladı. Bam bam bam.
Uy arkadaşlar gördünüz mü?
Bu gole şapka çıkar.
Arkadaşlar oyunu oynayın bence, çok güzel.
Havadan vurdu. İşte bu kadar. Maçı yarıladık. Her şey henüz bitmedi.
Play Store'dan indirebilirsiniz. Kafa Topu iki diyerek.
İyi kurtardı.
Ceza sahasına doğru.
Ve gol.
Allah'ım gol!
Altı iki.
Fark gittikçe açılıyor. Kafasıyla vurdu. Ceza sahasına doğru. Maçın bitmesine otuz. Yok böyle bir gol.
Arkadaşlar yedi iki.
Yerden bir şut. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Top ağlarda ve gol.
Kurtarıyor, kurtarıyor ama ben de gol atıyorum kardeş.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Kendi kale, rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Süper kurtarış. Alttan gol amaçlıyor.
Hayır.
Ve gol!
Aa!
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Arkadaşlar
Maçın sonuna gol gol top filelerde.
on
Oradan golü var.
on üç.
Son saniyeler.
Kafamda sekti mi?
Şansını üst taraftan dedi. Yok böyle bir gol.
Arkadaşlar son anlarda bile gol atıyoruz gördüğünüz gibi.
Ve maç bitti. Gol.
Ya arkadaşlar şöyle bir reklam var. Ben hiç sevmiyorum sizi. Ben bilmiyorum. Diyorum ama olmuyor. Bir şey yapınca imkan yetmiyor. Olması lazım. Ama arkadaşlar gerçekten çok güzel oynuyor. İndirip oynayabilirsiniz ve karakterlere sahip olabilirsiniz.
Arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane daha güç sahip oldum. Ben niye güç sahip oluyorum ya? Ee, arkadaşlar bence bunu böyle değiştirelim. Bu arkadaşlar bana rakip yapmıştı ya, o bence. Zaten ne bence diyorum. Neyse yaptım. Evet, altı sekiz.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Ya ne? Niye sağdayım?
Ve zorlu mücadele başladı.
Arkadaşlar zorlandı yerden.
Kafayla şut çıkardı. Süper gücünü erken kullandı. Hiç riske atmadı. Sub-Zero misali buzlandı.
Uy arkadaşlar.
Şansını kafayla denedi. Havadan vuruş. İşte gol.
Gördüğünüz gibi beni yenilmiyor.
İşte top fitili ateşlendi. Kafayla işte bu kadar.
Çok şanslısın.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Büyük kafa. Kafayla şut çıkardı.
Arkadaşlar o sadece zıpladı bence, gördünüz.
Bu golü adeta rakibine hediye et. Top yanıyor. Ateşli top geliyor.
Uy arkadaşlar.
Önce sahayı, çok zevkli bir maç oluyor.
<laughs> Arkadaşlar bunu küfür ediyor.
İyi vurursa gol olur. Top ağlarda ve gol.
Gerçekten güzel vurdun ve gol oldu.
Güzel bir kafa vuruşu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Çivi gibi çaktı.
Hayır ya arkadaşlar.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Gördünüz mü?
Maalesef kendi kalesine gol attı. Havadan vurdu.
Çok bozuk.
Maçı neredeyse koparttı. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Panter kesildi. Maçta son düzlüğe girildi. Rakibinin altından gol peşinde. Maç çok hareket. Top kendi ağlarında. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Şansını kafayla denedi.
Oğlum versene şu topu.
Maçın bitimine on saniye kaldı.
Aa.
Süper bir gol.
Arkadaşlar şimdi savunsak zaten kazanırız.
Kafasıyla vurdu. Artık mükemmel bir kafa golü.
Böyle böyle gol atabilirim.
Havadan vuruş. Kafayla topu uzak.
Ay arkadaşlar gördünüz mü?
doksan saniye sona erdi.
Gol oluyordu. Ama direkt direkt bitti maç. Arkadaşlar şimdi bence bunları ben böyle bir atlayayım. Çünkü gördüğünüz gibi reklam var. Reklam var.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Bakın böyle sadece iki seviye. Böyle ben bunu böyle alabiliyordum. Yoldu çok sağlam. Arkadaşlar, arkadaşlar bunu almam için bir gün yirmi üç saat beklemem lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oyun çok eğlenceli. Efsanevi bunlar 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 kartlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi demiştim ya, bunları alınca enerji, yani enerjiniz yükseliyor. Bakın enerjisi bitmiş. Nerede enerjisi bitmiş? Bakın bende beş tane var. Bir enerji kalmış. Bakın. üç dakika sonra, bir dakika sonra bunun enerjisi birazcık herhalde doluyor. Hemen neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun diyecektim ama size bir şeyler göstermem lazım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi klan, yani takım. Takımdan böyle takım Takım şurada biliyorsunuz ve B S atmak için arkadaşlarınıza böyle davet atıyorsunuz. O kabul ederse onunla birlikte adı neydi? V S atabilir. Ve arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.